Herkese selamlar dostlar. Kripto Uzmanı YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün konumuz Avail'in yeni bir Challenge of Nodes serisinden RollApp kurulumu efendim. Bugün bir RollApp kurulumu yapacağız. Biraz sunucuda işlemlerimiz var. Hepiniz hoş geldiniz. Genel olarak lafı uzatmayacağım. Klasiklerimiz ile başlıyoruz. Kanala abone olup video like atıp aşağıda bir tane yorum bırakırsanız hem bize destek olursunuz hem de bu videonun birçok da Avail'i takip eden insanın çıkmasına vesile olmuş olursunuz. Onlar da güncellemeleri takip etmiş olurlar. Hepinize teşekkür ediyorum. Ek olarak abone olduktan sonra çıkan zil butonuna tıklayıp tümü derseniz de yeni videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Avail güncellemelerini de kaçırmamış olursunuz. Bu video içinde kullanacağım bütün yerlerin linklerine kadar hepsi açıklama kısmında bulunuyor. Bunları söylüyorum. Bazı dostlarımızın kafası karışmasın. Bütün hepsini açıklamalı olarak yazacağım. Artık lafı daha fazla uzatmayalım. Geçelim videonun ana konusuna. Şimdi dostlarım burayı biliyorsunuz, birçok videomuzda gösterdik. Burası Avail'in dostlarım görev kısmı. Buradaki challenge'ları söylüyor ve yeni gelenlerden bir tanesi de Dymension RollApps efendim. Yeni geldi. Herkes katılabilir seçildi. Skorları vesaire de sizin yaptığınız RollApp'e gelen etkileşimlere göre olacak. İnsanlar kurulum sağlıyor. Discord'larında insanlar deli gibi giriyor, çıkıyor. Biz de yapacağız diyor. Sunucularını kurulum işlemleri yapıyor. Katılım sağlıyor. E biz de katılım sağlayalım dedik. Yapması kolay. Lakin iyi dinlemek lazım. Bu videoyu dostlarım ben üçüncüye çekiyorum. üç kere sunucu sıfırladım. Yaptığım birçok hata var. Lütfen beni dikkatlice dinleyin. İlk önce serverlardan başlayalım. İsterseniz Contabo, isterseniz HETZNER kullanabilirsiniz. Halihazırda da bir HETZNER hesabınız varsa girin kullanın. Ben yeni giriyorum diyenler için HETZNER dostlarım şu an Türkiye'ye genel olarak biraz sıkı politika işletiyor. Birçok K Y C reddediliyor. Eğer bir Avrupa vatandaşıysan dostum, eğer Almanya'da yaşayan bir gurbetçiysen ve Alman kimliğin varsa burada işlemlerin daha kolay, ortalama bir iş günü içinde kimliğin doğrulanıyor. Lakin bir Türk dostumuz isen kimliğini gönderdiğinde altı yedi kere red yiyebilirsin. K Y C doğrulama sistemi iki aya kadar sürebilir. Bunların bilgisini vereyim. İnsanlarımız katılmak istiyor. Benim Hetzner'den gelirse sunucuyu kuracağım diyor. bir iki ay bekliyor. Haberiniz olsun. Eğer bir Türk dostumuzsan alabileceğim belki şansına çok hızlı gelebilir. Diğer sürümlerde dostlarım beklersen beklersen iki aya kadar sürebilen bir K Y C durumu oluyor. Haberiniz olsun. Bunlarla başlayalım. Contabo kullanmak istersen de direkt aşağıdaki linklerden erişebilirsin. Paketlerine kadar linkleri koydum. Burada kullanacağımız sunucuyla başlayalım. Bazı dostlarımız dokuz buçuk euroluk sunucuyu kullanıyor aylık olarak. Bazı dostlarımız dört buçuk euroluk sunucuyu kullanıyor. Ben bu video içerisinde size göstermelik olarak dört buçuk euroyu kullanacağım. Lakin Furkan'ım bana daha fazla RAM lazım, sunucum sorun çıkartmasın diyorsanız dokuz buçuk euroluk sunucuyu kullanabilirsiniz. Aynı özelliklere sahip HETZNER hesabınız varsa gidin Hetzner'den sunucunuzu seçin. Buradaki işlemlere beraber bakalım. İster HETZNER ister Contabo kurulum seçenekleri genel olarak aynı. Ne kadar kullanmak istiyorsun diyor. Hetzner'de saat kullandığın saat kadar ödeme yapıyorsun. Burada rejim var. Hangisinde Almanya, isterseniz HETZNER üzerinde Finlandiya'da seçebilirsiniz. Oranın da internet hızları ve M S'leri, pingleri çok düşük değerlerde. Orası da güzel. Storage olarak N V M E iki S S D'ler çok hızlı. Eyvallah ama bize S S D yeter ve yüksek depolama alanı lazım. dört yüz gigabayt seçiyorum. Siz de HETZNER kullanıyorsanız gigabyte arttırımı yapabilirsiniz. İleride işimize yarayacaktır. Furkan'ım, işletim sistemi, işletim sistemimiz yirmi iki nokta sıfır dört olabilir, yirmi sıfır dört de olabilir. Lakin güncel sürümü kullanmanız sizin faydanız olacaktır bu bölümde. Bunu seçtiniz. Şifrenizi isterseniz Hetzner'de de olur. Güzel bir şifre seçin. RollApp kuruyoruz. Birçok kuran insan var. İnsanların genel olarak herkes birbirine bilgiler falan atarken bilgiler ifşalanıyor. Yani ben şunu yapacağım, buraya şu lazım, bu lazım derken dostlarım belki siz de görmezden gelerek bir bilginizi ifşa edebilirsiniz. Bu ifşa sonucu adam sunucunuza girip cüzdan adreslerini değiştirir, rollup'ınızı kullanabilir. Size aylık olarak ödediğiniz yerden adam ücretsiz sağlanabilir. Buna düşmeyin. Güzel, güçlü bir sunucu şifresi girin. Ona göre kontrolünüzü elinize alın. Altıncı kısım X Storage boş kalabilir. İnternet hızımız belli. I P v dört adresine ihtiyacımız var. Hetzner'den alırken de I P v dört adresiniz olsun. Geri kalanlar bizi pek ilgilendirmiyor. Ödemesini yapıp başlatabilirsiniz. İki sunucunun linkini de bırakacağım. Hetzner'in linkini de bırakacağım. Bu sunucuları böyle hızlı anlatıyorum çünkü çok fazla videoyu bölmesin. Sunucu kısmını umarım anlamışsınızdır. Gelelim kuruluma. Ben sunucumu aldım. Girişimi tamamladım ve dediğim gibi üçüncüye kuruyorum. üç kere sıfırladım. Artık şöyle güzel güzel herkesin anlayacağı dilden anlatım yapacağım. Hoş geldin. O zaman yavaş yavaş başlıyoruz. Artık bundan sonra koşturmaya gerek yok. Bundan sonrası pür dikkat ilerliyoruz. Girdik sunucumuza. Eğer PowerShell üzerinden bağlanıyorsan S S H boşluk root et işareti I P adresi girip onay veriyorsun. Sunucu ilk girişin olduğu için sana diyecek ki Furkan'ım, güzel kardeşim sunucuya giriyorsun ama ve lakin güveniyor musun bir yere? Girdin emin misin? Onayını veriyorsun, girişini sağlıyorsun. Benim gibi MobaXterm kullanıyorsan session kısmına basıyorsun. S S H olarak seçiyorsun. I P adresin, kullanıcı adın, girişini yapıyorsun. Orada da soruyor güvenlik önlemi, girmek istediğine emin misin? Sonra şifreni yazıyorsun. PuTTY kullanıyorsanız I P adresinizi girdiniz. Direkt giriş yaptınız. Root yazdınız. Girişini onaylıyor musun? Onaylıyorum. Şifreni yazdın. Girişini sağladın ve artık benimle birliktesin. Dostlarım burada kurulum olarak Molla iki yüz ikinin yaptığı, Kornet ekibinin yaptığı rehberi kullanacağız. Onlara da buradan çok teşekkürlerimizi iletiyoruz. Başlıyoruz. İlk önce sunucumuza geldik. Bunlara bir izin verelim. Kodları direkt buradaki kopyalama işaretiyle de yapabilirsiniz. Geldim, kopyaladım. Sağ tıkımız ile yapıştırıyoruz. OK dedik. Güncellemelerini sağladı. Bundan sonra buraya geldik. Bu kodumuzu alıyoruz. Burada dostlarım indirmemizi yapıyor. Bu konuda şunu söyleyebilirim. Dostlarım Almanya'da ister HETZNER kullanın ister Contabo paketlere göre internet hızı tabii ki değişebilir. Lakin iki Alman firmasında da internet hızları genel olarak iyi seviyede, iyi paketlerde. E, genel olarak dostlarımız ucuz olsun diye Türkiye'den sunucu almaya kalkıyor. Lakin Türkiye'nin zaten genel olarak sunuculara verdiği internet hızı elli megabit ile yüz megabit arasında oluyor. Bu da size çok düşük indirme hızları sunuyor. Haberiniz olsun. İyi bir yerden sunucu almak genel olarak Almanya, Finlandiya gibi yerlerden sizin yararınıza olacaktır. Daha hızlı işlemlerin hallolmasına vesile olacaktır. Kodumuzu girdik. Diğer kodumuza geliyoruz.
Yapıştırdık. Roller versiyonumuzu yaptı. Roller config init slash bunları kopyaladık. Yapıştırdık. Buradan dostlarım enter tuşumuz ile Floppyland'i seçiyoruz. E V M RollApp'imizi seçtik. RollApp I D diyor ki sana moniker gibi bir şey dostlarım. Yani diyor ki sana işte validator I D gibi bir şey olabilir. Kendine bir kullanıcı adı seç. Ben burada K uzman seçeceğim. Kripto uzmanı olsun ama çok uzun olmasın. K uzman seçtim. Enterledim. Burada diyor ki sana bir tane demon seçelim diyor. Burada ne demiş Kornat ekibi? üç harfli herhangi bir kısa coin kodu yazabilirsiniz diyor. Ben burada R L L olsun ya. R L L olsun. üç haneli seçtik. Burada diyor ki senin e, yapıştırdığın bu oluşturduğun şeyin maksimum arzı suplisi kaç olsun? Ben yedi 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 sonra da bir tane sıfır koydum. yedi sıfır koyduk. Burada yazdık. Daha demin görüyorsunuz. Burada kırmızıydı, yeşile döndü. Yeşil olasıya e, suplinizi arttırabilirsiniz. Sonra da sıfır bırakmayı unutmayın. Hata olduğunda sıfır yaparak buradaki yeşil tiki aktif edebilirsiniz. Onayladım. E, dostlarım eğer ateş buz oynadıysanız e, klavyenizdeki yön tuşlarıyla halledebilirsiniz. Şu an ekrana da yansıtmışımdır. Klavyenizde yön tuşlarınız ile bir aşağı seçiyoruz. Avail olacak. Avail'i seçimini yaptık. Enterledik. Burada dostlarım e, senin diyor işte RollApp'in için configuration yapıyorum güzel kardeşim diyor. Burada aşağı kısma gelelim. Diyor ki üç adres çıkaracak. İkisi D Y M, biri Avail olacak. Şimdi buradaki dostlarım faucet kısmından bahsetmiş. Önemli bir detay vermek istiyorum size. Eğer Goldberg testnetine katıldıysanız güzel dostlarım oradaki cüzdanınıza ne demiştik videolarımızda? Kardeşim bunu bir yere kaydet. Bu senin için elmas değerinde. İleride herhangi bir durum olduğunda sana yarayacak olan dosya budur demiştik. O dosyayla şu an o kodlar burada lazım oldu. Diyor ki eğer sen diyor buradaki adresleri kullanacaksan diyor direkt buradaki adreslerine faucet alabilirsin. Ama ben Goldberg'deki testnet'te görev kastığım hesabı import edeceğim diyorsan diyor bu kodu al. İlk bu kodu alıyorsunuz. Burada dostlarım ekran açılacak. Bu tırnaklar arasını siliyorsunuz. Kendi cüzdanınızın e, kelime hanelerini yazıyorsunuz. Kelime hanelerini yapıştırıp C T R L X, C T R L Y, Enter tuşu. Okey midir? Okeydir. Bundan sonra bir işleminiz daha var. Burada dostlarım nano slash root diyor. Buradakini kopyalıyorsunuz. Burayı kopyaladınız. Ondan sonra geldiniz buraya yapıştırdınız. Yine açılan sayfada şöyle bir adres var. Buraya kelimelerinizi yazın diyor. Kelimelerinizi buraya da yapıştırıp C T R L X, C T R L Y, Enter tuşuna tıklıyorsunuz. Ondan sonra System C L Daemon Reload'a tıklıyorsunuz dostlarım. Bunu yapabilirsiniz. Lakin ben şu an bu videoda göstermelik buradaki adreslerimi kullanacağım. Buradaki adreslerime gönderim yapacağım. Eğer ilk defa kuruyorsanız dostlarım lütfen tertemiz kurmaya dikkat ve özen gösterin. Benim önceki cüzdanımda bir hatalı işlem olduğu için yeni işlemleri yapmamı engelledi. Kullanamazsın güzel kardeşim dedi. Bana sıkıntı çıkardı. Şimdi buranın bir de faucet kısmına bakalım.
Kornet ekibi demiş ki bize, kardeşim demiş, buradaki cüzdan adreslerine token faucet'i al. Adreslerimizi geldik. Mesela şöyle geldim. Üstüne kadar kopyaladım. Aldım. Burada Dymension'ın Discord adresine girip buradaki Floppy Faucet kısmından token alacağız. Nasıl alıyoruz? Adres yazdık. Şuradaki herhangi bir kardeşimizden önündeki eki alalım. Buradan adres diyor ki senin kardeşim sıraya aldım. Güzel kardeşim. Senin işlemi birazdan gönderilecek. Ben hangi adresi almışım? Şöyle bir kontrol edeyim. Hemen kontrol ediyoruz. Sonu A beş ile bitiyor. A beş almışım. Bir bu adresi alacağız. Bir de layer buradaki adresi alacağız. Bir buçuk dakika sınırımız var. Diyor ki bir buçuk dakika sonra geri gel. Ben sana geri token vereceğim. Eğer Goldbag testnetinizde dostlarım token'ınız varsa zaten cüzdanınız importladığınız adresten işlem kullanacağı için sorun çıkartmayacaktır. Lakin sıfırdan buraya bir RollApp kurulumu yapıyorsanız ve buradaki adresi kullanacaksanız Avail'in Discord adresinden Faucet'ten token alabilirsiniz. Burayı da alabilirsiniz. Burada da dostlarımız Avail için e, token deposit'i istiyor. Token e, request'i, Faucet istemesi yapıyor. Katılım sağlıyor. Bir de bunun kendi Avail Discord'unda bölümü var. Oraya gidebilirsiniz. Orada Faucet kısmına giriş için şöyle bir kural var. Siz sunucumuza giriyorsunuz ama Gitcoin pasaportunuz varsa Faucet alabiliyorsunuz diyor. Bunlara lütfen dikkat edelim. Ee, yani adamların sunucusuna girdiğinizde Faucet almak için Gitcoin pasaport sahibi olmanız lazım. Ya da Telegram'da bulduğunuz sunucularda, olduğunuz sunucularda kardeşim siz Avail kasıyordunuz, cüzdanınızda varsa bir miktar rica edebilir miyim diyerek token istemesi yapabilirsiniz. Diğer dostlarımız da istiyor. Şu an siz de isteyebilirsiniz. Avail'in Discord adresini de bırakacağım. Oradaki Faucet kısmına da bakabilirsiniz. Ben şu sürede olduktan sonra diğer adrese de isteyeyim. Bir de Avail adresime kendi cüzdanımdan Faucet diyen token yollayayım. Ondan sonra videoyu devam ettirelim. Tamamdır dostlarım. Diğer adresime de istedim. Avail adresime de token yollamalarını istedim. Bu sayede halletmiş oluverdim. Bu kısmı, Faucet kısmını hallettik. Bundan sonra diyelim şu kodu yazalım. Loadlasın. Okey. Bundan sonra dostlarım gideceğiz. Roller'ımızı register yani kaydını sağlayacağız. Yapıştırdık. Şöyle bir kontrol ediversin. İki cüzdanımıza faucet istedik. Avail adresimize de istedik. Umarım başarılı bir şekilde olur. Sorun çıkartmaz. Çünkü öncekilerde sorun yaşamıştım ve şükürler olsun sıkıntısı çıktı. Burada dostlarım bize RollApp I D'miz önemli. Şu I D'yi not defterinde bir yere not alın. Bu tamamen size kalmış. Bir yere not aldıktan sonra işte dursun. İleride daha demin yapacağımız işlemlerde lazım olacak bize P R işlemlerinde. Bir yerde dursun. Tabii ki geri bulmak onu çok kolay. Lakin hızlı elimizin altında olsun. Ben de bir not defterine kaydedip devam edeyim. Tamamdır dostlarım. Kaydetmesini hallettim. Bundan sonra screen komutumuzu açacağız.
Sunucumuzun aktif bir şekilde genel olarak rollup'ını çalıştırması için bir ekran komutu lazım. Buraya büyük Y işaretini verdik. İndirmesini hızlıca tamamlarken diğer kodumuza geçişimizi yapalım. Uzatmayalım. Buraya geldik. Kodumuzu aldık. Screen'imizi açtık ve roller'ımızı runlamasını istiyoruz. Umarız sorunsuz çalışır. Haydi bakalım. Cüzdanlarımızdaki balanslar bir ortaya dökülsün. Starting diyor. Ve sonunda dostlarım öncekilerinde hata almıştım. D M adresimizde Relayer'da cüzdan gözükmüyordu. Bakın içerideki A V L miktarımız gözükmüş oluyor. Şöyle hemen bakalım. Şurada bir height. Şöyle tam şey olmasını bekledik. Ana ekranımıza geçsin. Bazen bug'lu olabiliyor. Kötü gözükebiliyor. Hemen şöyle bakalım. Diyor ki burada diyor creating channel yapmaya çalışıyor. Hemen bakalım. Creating clients diyor. Burada loglarını vesaire sağlıyor. Bağlantını sağlamaya çalışıyor. Hemen şöyle tıklayalım. Yani bizim amacımız creating channel. Kanal bulmaya çalışacak. Ondan sonra dostlarım bizim böyle olması lazım. Tam buradaki gibi aktif S R C olması lazım. Bundan sonra işlemlerimize devam edebilelim. Aktif S R C olduktan sonra diğer işlemlerimize geçeceğiz. Genel olarak RollApp kurulumu bu kadar. Yani işlemlerimizi hallettik. Cüzdanımızı oluşturduk. Ee, artık hangi cüzdan kullanıyorsanız cüzdanlarımızı verdi bize. İçine paraları attık. Faucet tokenlarını attık. Creating Connection bağlantı sağlayacak. Oradaki şuradaki resim gibi olacak. Böyle tertemiz bunun gibi olması lazım. Bundan sonra diğer işlemlere geçeceğiz. Şöyle bir şey diyebilirim. Eğer ben buradaki cüzdanı kullanacağım diyen arkadaşlarımız varsa şurada buradaki komutu yapıştırıyorlar dostlarım. Yapıştırdığınızda burada yeni çıkan D M Avail adresini size veriyor. Cüzdan adresinizi görebiliyorsunuz. Yani oradaki keylerinizi de kopyalayabilirsiniz. Kopyala yapıştır yapabilirsiniz. Burası uzun sürebilir. Bu tamamen sisteme göre değişiyor. bir iki saat bekleyenler de var. on on beş dakikada halledenler de var. Dediğim gibi tamamen sizin şansınıza bağlı diyebilirim. Bu işlemler olmadan dostlarım diğer işlemleri halledemiyoruz. Onu da şöyle göstereyim. Diğer işlemleri için dostlarım burada yapacağımız bazı GitHub işlemleri var. Burada gördüğünüz I D'miz bize lazım. Sonra bakın buradaki roller config export kodunu yazmamız lazım. Lakin bizim daha roller'ımız aktif bir şekilde derken aktif oldu ya. Mükemmel bir şey. Aktif olduktan sonra dostlarım bu kodu yazacağız ve bu kod bize ana sistemin buradaki kodları vermesini sağlayacak. Bu kodlar bize lazım olacaktı diyecektim. Vallahi süper denk geldi. Şu an mutluluğumu size anlatamam. O zaman diğer işlemlere geçelim. Ben bir videoyu durdurayım. Genel kısımları anlatmaya başlayayım. Geldik dostlarım can alıcı kısımlardan bir tanesi P R işlemlerine. Şimdi siz zaten bu ekranda benimle beraber kuruyorsanız bu kısımdaydınız. Sunucunuz aktif olduktan sonra C T R L A D ile bu screen'den çıkabilirsiniz. Yapacağımız bazı işlemler var.
A D ile çıktıktan sonra diyor ki bu linke gel. Bu linkteki dosyayı forkla. Forklama nasıl yapılır? Bir GitHub hesabı lazım. Farklı bir şeye de gerek yok. Linki açtınız. Dymension RollApp'ına geldik. Buradan fork. Fork'u tıklıyorsun. Sana diyor ki dosya aynı mı kalsın? Fork diyeceğim. Aşağıda bir tane create tuşu var. Create tuşuna tıklıyorsun. Diyor ki senin için saniyeler içerisinde hallediyorum. Saniyeler içerisinde benimkini de halletti. Bundan sonra gerekenlere bakıyoruz. Direkt fork'umu oluşturdu. Her şeyimi halletti. Diyor ki bana bir tane dosya aç. Bakın ben şöyle yeni klasörün içinde bir tane dosya açtım. Buraya ne koyduk? Bizim oradaki I D'miz. Dosyanın ismi I D'in olsun diyor. Dosyamın ismini I D yaptım. Tıkladım. İçine bir tane logos yaz diyor. Bir tane şöyle göstereyim. Logos diye bir tane dosyan olsun diyor. Logos dosyasının içine gir. Bir tane P N G dosyası at. Bu senin logon olsun. Nokta uzantısı P N G olur. İnternetten bakabilirsin. Hocam benim JPEG bir tane dosyam var ama bunu P N G nasıl yaparım? JPEG to P N G siteleri var. Cloud Convert gibi. Giriyorsun, hemen hızlıca hallediyor. Senin dosyanı gidiyor P N G haline getiriyor. Ben de P N G uzantılı dosyamı buraya ekledim. Bundan sonra diyor ki bana bir tane T X T dosyası oluştur. Ben bir tane T X T dosyası oluşturdum. Bunu nasıl yapıyorsun? Yeni dedin. Yeni metin belgesi dedim. Metin belgesi olarak açtım. Şuna gelelim. Düzenle dedim. Bu kısma nasıl geliyoruz? Sunucumuza dostlarım roller config export deyip yapıştırıyoruz. Bize bilgileri tıkır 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 döküyor. Burada şuradaki tırnak işaretinden bakın benim ekranımda da gözüksün. Buradaki tırnak işaretinden itibaren en aşağı kadar çekiyoruz. Burada ekleyeceğimiz bazı bölümler var. Hepimizde aynı sorunlar çıkıyor. Burada diyor ki sizde diyor cüzdan ve I P adresi yok ise cüzdan ve I P adresini yazın güzel kardeşim. Geliyorsun bu rehberde aşağı çekiyorsun. Şu ikisini kopyalıyorsun yerini. Şu ikisinin arasını analizde description arasına yapıştırıyorsun. Ondan sonra buraya artık sisteme verdiğin cüzdan adresini mi kullanırsın? Sistemin verdiği cüzdan adresini kullanıyorsan buraya geldim. Ben yapıştırdım, cüzdan adresini bıraktım. Bunun sonrasında R P C adreslerini bunun aynılarını kopya, kopyala. Buradakileri de kopyala. I P adreslerini. Bakın ben de aynısını yaptım. Sonra buraya sunucu I P'lerimizi bırakıyoruz. Yaptık, yaptık, yaptık. Sonra en aşağıda yaptık. Genel olarak bilgilerimizi kaydediyoruz. Bundan sonra dosya, farklı kaydet, metin belgelerinin üstüne tıklayıp tüm dosyalar, sonuna dosyamızın nokta json olacak. Dosyamızın uzantısı JSON olmak zorunda. JSON dosyası yapıyoruz. Kaydet diyoruz. Bakın normal T X T dosyası JSON dosyası oluyor. Ben şu an iptal edeceğim. Çünkü dosyam tam. Bu T X T'mi de silebilirim. Bundan sonra bana demiş ki P N G vesaire hazırsa hadi bunları forkladığımız dokümanın içine atalım diyor. Geldim. Bana verdiği fork yerine geldim. DevNet. Açıl bakalım. DevNet'imizin açılmasını istedik. Add file.
Tıklıyoruz Add File'a. Create. Buradan Upload Files olacak dostlar. Kusura bakmayın. Artık yapa yapa yordu insanı. Buraya dostlarım geliyorsunuz. Dosyanızı aktarıyorsunuz. Tıkladık. Clinic yeni klasör. Atıyorum buraya. Dosyalarımız yüklensin. JSON dosyalı uzantımız geldi. P N G dosyalı uzantımız geldi. Bu bizim için neden önemliydi? Burada görüyorsunuz. Benim buradaki nokta P N G. Siz bunun üzerine bir daha yeniden adlanırken P N G yaparsanız P N G nokta P N G oluyor. Lakin dosyanın içinde bize gereken nokta P N G. Bunu yaptık. Burayı böyle bırakıyoruz. Commit change diyoruz. Yükledik. Senin dosyalarını işliyorum güzel kardeşim diyor. Dosyalarımızı işledi. Pull request kısmına geliyoruz. New pull request dedik. Geliversin. Bir daha tıkladık. Sayfamızı açıverdi bize. Burada görüyorsunuz bilgilerimiz, dosyalarımız, bakın logomuz da gelmiş, gelivermiş. Create pull request kısmına tıklıyoruz. Hemen şuradan farklı bir şey var mı? Biz de aynısını mı yapmış? Create request, en son böyle bir tane ekran gelecek diyor. Create request diyor. Create pull request'imizi atalım. Bekliyoruz. Burada bir manuel onay bekleyecek. Onaylamasını sağladı. Sonra da bakıyoruz. Burada diyor. Şimdi yukarıdaki sayfanın linkini kopyalayın. Avail Discord'una gelin. RollApp Veri kanalında ticket oluşturun ve linki atın diyor. Artık en son kısım dostlarım atın diyor. Gerçekten çok yordu. Açılmasını bekleyeceğiz. Geldim dostlarım sunucunun yine yerine Avail Discord'una giriş yapmanız lazım. Yoksa linki çalıştırmıyor, haberiniz olsun. Geldik sayfaya, açıversin. Artık şimdi daha rahat açılacaktır. Sayfayı da verecektir diye ümit ediyorum. Genel olarak dostlar bitirmiş bulunuyoruz. Gideceksiniz buradaki kanala linkini atacaksınız. Ticket oluşturacaksınız. Linkinizi yollayacaksınız. Kontrol edecekler. Burada bir dApp isteme mevzusu var diyor. Basit bir N F T mintleme sitesi olur. İstek durumlarına göre ekleme olabilir. Sitenizi yaptığınızda adresinizi şuraya girmeniz gerekiyor diyor. Dosyanızda güncelleme yapıyorsunuz kısacası. Dosyanızı yineden yollayıp buradaki sadece Faucet U R L ve logo arasına web site adresinizi bırakıyorsunuz. GitHub üzerinde bunları bulmanız mümkün. GitHub, e, basit bir, e, N F T mintleme sitesi yapmanız mümkün. Dosyayı forkluyorsunuz yine. Aynısı sizde bulunuyor. Burada vercel nokta app kısmına gidiyorsunuz. GitHub'ınız ile bağlanıyorsunuz. Sitenizi oluşturuyor. Yapması kolay. GitHub üzerinden nasıl web site yapılır vesaire videolarına bakarak öğrenebilirsiniz. Yolluyorsunuz. Ondan sonra da kabul olmuş oluyor. RollApp'imizi kurmuş bulunuyoruz. Diyebileceklerim bu kadardı. Tabii ki sistemin onaylaması lazım. Bazı dostlarımız sadece buradaki RollApp'i kurup gitmiş. Bu, bunu böyle yapmayın dostlarım. Gidin, e, Discord gruplarına yazın. Biz böyle yaptık. İşte ticket'ımızı oluşturduk. Kontrol etmenizi istiyoruz. Kontrol ederlerse de halletmiş bulunur. RollApp'inizi yapmış bulunursunuz.
Diyebileceklerim bu kadardı. Gerisini artık Avail'in güncellemelerine bakarak gideceğiz. Bazı dostlarımız bayağı istedi bunu. E, RollApp nasıl kurulur falan. E, çünkü burada gözükünce tabii ki herkes olunca insanlar katılım isteyecekti tabii ki. Yapılabilecek içerik böyleydi. Daha fazla bir şey destek isterseniz Telegram gelmeyi unutmayın. Elimden geldiğince anlatmaya çalıştım. Ben de üç kere sıfırladım. Yani üç kerenin artık çile olmaya başlamıştı. Sonuncusunun böyle güzel bitmesi, iyi bitmesi beni çok mutlu etti. Umarım sizin tek seferde kurulur, sorunsuz kurulur. Faucet'iniz de sorunsuz olur. Discord grubuna gittiğinizde linkinizi göndermeniz de sorunsuz olur. Umarım güzelce bitirirsiniz. Sağlıcakla kalın. Bizi desteklemeyi unutmayın. Kripto uzmanı olarak bu videoyu kapatıyoruz. Sağlıcakla kalın diyor. Görüşürüz.